Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizin için topladığımız bir sürü bilgiyle Galatasaray'ın son zamanlardaki durumunu, o heyecanlı gidişatını konuşacağız.
Evet, gündem yoğun Galatasaray'da.
Aynen, biliyoruz takip etmek zor olabiliyor. Bir yandan ligde fırtına gibiler, diğer yandan Avrupa'da bazen beklenmedik sonuçlar alınıyor.
Tam bir iniş çıkış aslında.
İşte biz de tam bu noktada devreye giriyoruz. Amacımız ne? Tüm bu haber akışı, işte istatistikler, yorumlar arasında kaybolmadan sizin için en hani can alıcı noktaları yakalamak.
Ha, neyin önemli olduğunu anlamak aslında, değil mi?
Kesinlikle birlikte anlamak. Gelin Galatasaray'ın bu yoğun gündemine şöyle rahat, samimi bir sohbetle birlikte bakalım. Tamam. Hadi o zaman başlayalım şu konuya. Şimdi Galatasaray lige gerçekten müthiş bir giriş yaptı, değil mi? Yani kaynaklara bakınca Süper Lig'de üst üste tam 14 maç kazanmışlar.
Evet, 14 maç. Bu gerçekten etkileyici bir seri.
Çok konuşuluyor zaten. Geçen sezonki Beşiktaş yenilgisinden beri ligde kimse bileklerini bükememiş.
Evet, o seri kağıt üzerinde harika duruyor. Yani bu sadece takımın formda olduğunu değil, bir kazanma alışkanlığı edindiğini de gösteriyor aslında.
Hı hı.
Özellikle iç saha performansları bu serinin bel kemiği olmuş resmen. Analizlere baktığımızda 2023-2024'teki o malum Fenerbahçe mağlubiyetinden beri.
Evet, o maçtan beri.
Aynen, Rams Park'ta oynanan 21 lig maçında Galatasaray yenilgi yüzü görmemiş.
Rakamlar da acayip yani. Düşünsenize 21 iç saha maçı, 18 galibiyet.
Neredeyse firesiz.
Evet, sadece 3 beraberlik var ve şu gol sayıları 55 gol atıp sadece 17 gol yemişler. Evlerinde oynamak onlar için büyük avantaj yani.
Tabii canım.
Bu istatistikler sadece sayı değil aslında, rakipler üzerinde kurdukları o baskının da bir göstergesi bence.
Kesinlikle öyle. Bu tip seriler yani şampiyonluk yarışında sadece puan olarak değil, mental olarak da büyük bir üstünlük sağlıyor.
Hı hı, psikolojik üstünlük.
Aynen. Takımın kendine inancını perçinliyor, rakiplerin stada gelirkenki o baskıyı arttırıyor. Bir de tabii taraftar faktörü var. Onu unutmamak lazım.
Olmaz mı o atmosfer?
O atmosferin bu iç saha yenilmezliğindeki rolü çok büyük. Rakipler için Rams Park deplasmanı zaten hep zordur ama bu seriyle birlikte iyice hani kabusa dönmüş durumda.
Peki bu serinin en taze halkası Konyaspor maçı. Ona gelelim biraz.
Evet, son maç.
Galatasaray evinde 3-1 kazandı. Maçın hikayesine bakınca Yunus Akgün 23'te açmış kilidi.
İlk gol Yunus'tan geldi, evet.
Sonra ilk yarının sonunda Icardi farkı 2'ye çıkarmış. 64'te de Torreira o ceza sahası dışından harika bir gol attı. Skor 3-0 oldu.
Nefis bir golle o gerçekten.
Konyaspor'un tek golü de 80'de Umut Nayır'dan geldi.
Evet, maç genel olarak Galatasaray kontrolünde gitti. Ama skor 3-1 olduktan sonraki bölüm biraz Kritikti sanki.
Değil mi? Konya biraz bastırdı o ara.
Tabii golü bulunca doğal olarak umutlandılar, baskıyı arttırdılar. İşte tam o anlarda, kaynaklarda da altı çiziliyor zaten, kaleci Uğurcan Çakır faktörü devreye girdi.
Evet, Uğurcan'ın kurtarışları.
Yani 82, 83 ve 84. dakikalar. Düşünün, 3 dakika içinde üst üste 3 tane net kurtarış yaptı.
Maçı tuttu resmen.
Aynen öyle. O kurtarışlar sadece skoru korumadı, Konyaspor'un maça ortak olma umutlarını da bitirdi yani. Bir kalecinin takıma nasıl hayat verebileceğinin canlı örneğiydi o anlar.
Kesinlikle.
O kurtarışlar olmasa maçın sonu daha stresli olabilirdi bayağı.
Çok doğru. O anlar maçın kırılma anlarından biriydi kesinlikle. Maç özetine, analizlere baktığımızda Okan Buruk'un hamleleri de dikkat çekiyor tabii.
Evet, değişiklikler yaptı.
Skor rahatlayınca 68'de 3, 74'te 2 oyuncu değişikliği yaptı. Hem rotasyon yaptı hem de farklı oyuncuları gördü.
Mantıklı hamleler.
Bir de ilginç bir not var. Davinson Sanchez tam 21 maç sonra ilk kez bir maça yedek kulübesinde başlamış.
Ha evet, o da konuşuldu. Kadro derinliği açısından önemli tabii.
Aynen. Icardi ve Abdülkerim Bardakçı ise bir maç aradan sonra tekrar 11'e dönmüşler.
E tabii teknik direktörlerin bu tür rotasyon kararları, maç içi müdahaleleri, özellikle Avrupa'da da oynayan takımlar için kaçınılmaz ve çok önemli.
Yoğun fikstür malum.
Aynen. Oyuncuları dinlendirme ihtiyacı, rakibe göre taktiksel ayarlamalar, hepsi bu kararlarda rol oynuyor. Sanchez'in yedek kalması belki dinlendirmeydi, belki Konyaspor'un oyununa karşı farklı bir plan vardı.
Olabilir.
Icardi ve Abdülkerim'in dönüşü de takımın ana omurgasına ne kadar önem verildiğini gösteriyor aslında. Bu hamleler Okan Buruk'un elindeki kadroyu kullanma ve takımı zinde tutma çabasının bir parçası bence.
Peki oyuncu performanslarına biraz daha yakından bakalım mı? Mauro Icardi'nin dönüşü mesela. Gerçekten olay oldu.
Döndü ve golünü attı hemen.
Aynen, sakatlıktan döndü, Konyaspor maçında golünü attı. Kaynaklar diyor ki bu onun bu sezonki dördüncü golüymüş ve asıl ilginç olan Süper Lig'de sadece 181 dakika oynamış bu 4 gol için.
İnanılmaz bir süre.
Yani neredeyse her 45 dakikada bir gol atıyor gibi bir şey. Bu adamın gol demek olduğunu bir kez daha gördük yani.
Icardi'nin o istatistiği gerçekten hani inanılmaz bir verimlilik. Sahada kaldığı o kısıtlı sürede bile skora bu kadar etki etmesi, onun ne kadar özel bir bitirici olduğunu kanıtlıyor.
Müthiş.
Takım için dev bir silah olduğu kesin. Orta alandan da önemli bir katkı geldi o maçta. Lucas Torreira bu sezonki ilk golünü attı.
Hem de ne goldü.
Şık bir vuruşla. Evet.
Ama Torreira'nın golünden çok maç sonrası söyledikleri daha çok konuşuldu sanki, değil mi?
Evet, neydi o açıklamalar tam olarak? Biraz açar mısın onu?
Torreira yani hem gol attığı hem de kazandıkları için mutlu olduğunu söylemiş ki bu normal. Fakat hemen ardından eklemiş, şu anda çok iyi değiliz, takım olarak gelişmeliyiz.
Oo, ilginç bir özeleştiri.
Evet, bayağı ilginç. Özellikle hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde Eintracht Frankfurt'tan alınan o farklı yenilgiye de gönderme yaparak o maçın üzüntüsünü hala taşıdıklarını hissettirdi biraz.
Yani ligde kazanırken bile.
Aynen, ligde kazanırken bile bu gerçekçi bakış açısı bence çok değerli. Ayakları yere basıyor takımın.
Kesinlikle bu yorum çok önemli bence de. Takımın ligdeki başarısına rağmen rehavete kapılmadığını, daha yüksek bir standart hedeflediğini gösteriyor. Peki ya Yunus Akgün?
Yunus da formda.
O da son haftaların parlayan ismi gibi duruyor. Kaynaklara göre son 3 resmi maçta da gol atmış. Eyüpspor, Eser Frankfurt ve Konyaspor. 3 maçta 3 gol.
Çok iyi bir istikrar.
Bu istikrarlı skor katkısı hem onun için hem takım için harika bir haber tabii. Maç sonrası açıklamaları da özgüven doluydu. Taraftarımız hiç merak etmesin. Şampiyonlar Ligi'nde daha maçlarımız var, daha iyi Galatasaray olacak demiş.
Yunus Akgün'ün bu çıkışı özellikle yerli oyuncu rotasyonu açısından da takıma nefes aldırıyor kesinlikle. Skor katkısının yanında enerjisi, isteği de göze çarpıyor.
Evet.
Yani Torreira'nın o ayakları yere basan yorumlarıyla Yunus'un bu iddialı ve umut veren sözleri aslında takımın mevcut durumunu özetliyor gibi biraz. Ligde bir dominasyon var ama Avrupa seviyesi için daha gidilecek yol olduğunun da farkındalar.
Güzel bir denge aslında.
Aynen. Bu ikili bakış açısı takımın gelişim potansiyeli açısından sağlıklı bir işaret bence.
Peki yeni transferlerden Wilfried Singo. Onun da Konyaspor maçı sonrası demeçleri vardı, dikkat çekiciydi.
Evet, Singo ne demiş?
O da Frankfurt maçının kötü izlerini silmek için bu galibiyetin önemli olduğunu söylemiş. Galatasaray'da olmaktan mutlu olduğunu belirtirken bayağı iddialı bir laf etmiş. Galatasaray Türkiye'nin en büyük kulübü demiş.
Vay, iddialı giriş yapmış.
Adaptasyon sürecinin iyi gittiğini, takım arkadaşlarının onu iyi karşıladığını ve bonservis bedelinin baskı yaratmadığını da eklemiş.
Singo'nun takıma çabuk uyum sağlaması ve o fiziksel gücüyle savunmaya katkı vermeye başlaması önemli bir artı tabii. Bir oyuncunun yeni geldiği kulüpte hemen aidiyet hissetmesi.
Evet, bu önemli.
Hele bunu Türkiye'nin en büyük kulübü gibi güçlü ifadelerle dile getirmesi ve transfer bedeli baskısını iyi yönetmesi, Hem oyuncunun karakteri hem de takım içindeki o pozitif hava hakkında ipuçları veriyor.
Doğru söylüyorsun.
Bu tür detaylar saha içi performans kadar değerli olabiliyor bazen.
Tribünde de tanıdık bir yüz vardı o maçta. Bafetimbi Gomis.
Aa, Gomis mi gelmiş?
Evet, taraftarın eski sevgilisi maçı izlemiş ve o da kısa bir yorum yapmış. Frankfurt yenilgisi sonrası kazanmanın önemine değinip büyük takım nasıl oluyor görüyorsunuz demiş.
Gomis klasiği.
Galatasaray'ın Avrupa'da tecrübeli ayaklarıyla başarılı olacağına inandığını eklemiş. Gomis gibi kulüple özdeşleşmiş birinin hala takımın yakından takip etmesi, destek vermesi de güzel bir detay yani.
Çok doğru. Eski oyuncuların kulüple bağlarını koparmaması, maçlara gelip destek vermesi, camianın bütünlüğü ve kulüp kültürü açısından her zaman pozitif etki yaratır.
Kesinlikle.
Gomis'in Avrupa tecrübesiyle yaptığı yorumlar da taraftarların umutlarını tazeleyen bir mesaj olmuştur mutlaka.
Bir de gözler forvet hattındaki o önemli ismin Victor Osimhen üzerindeydi. Sakatlığı ne durumda diye merak ediliyordu.
Evet, Osimhen durumu neymiş?
Okan Buruk Konyaspor maçı sonrası bu konuya açıklık getirdi. Osimhen'in kontrollerinin yapıldığını, ufak tefek ağrıları olsa da Alanyaspor maçında kadroda olmasını umduklarını söyledi.
Ha, Alanya maçında belki oynar yani.
Umut o yönde, hatta asıl hedef kritik Şampiyonlar Ligi'ndeki Liverpool maçında sahada olmasıymış. Onun dönüşü hücum hattına nasıl bir etki yapar sence?
Ya Osimhen kalitesinde bir golcünün varlığı, özellikle Şampiyonlar Ligi gibi savunmaların çok daha sert ve organize olduğu bir platformda Galatasaray'ın elini müthiş güçlendirir.
Orası kesin.
Sadece gol vuruşu değil ki, hızı, gücü, savunmayı yıpratma özelliğiyle bambaşka bir tehdit unsuru oluşturuyor. Sakatlığını tamamen atlatıp %100 performansla dönmesi, hem ligdeki dominasyonu sürdürmek hem de Avrupa'daki hedefler için hayati önem taşıyor bence.
Çok kritik. Genel tabloya ve ligdeki duruma tekrar baktığımızda Galatasaray için işler bayağı yolunda gidiyor gibi görünüyor ligde.
Ligde evet işler iyi.
İlk 6 haftada tam 18 gol atmışlar, sadece 2 gol yemişler. Bu plus 16 averaj bile tek başına durumu anlatıyor aslında.
Müthiş bir başlangıç.
Skorlara bakınca da hep rahat galibiyetler var. Gaziantep 3-0, Karagümrük 3-0, Kayseri 4-0, Rize 3-1, Eyüp 2-0 ve Konya 3-1.
Sezonu 6'da 6 ile başlamak hem de bunu bu kadar gol atıp, bu kadar az gol yiyerek yapmak, şampiyonluk yarışında daha ilk virajda önemli bir psikolojik ve puan avantajı demek.
Fark açıldı bayağı.
Kaynaklar en yakın takipçi Fenerbahçe ile 6, 2 maçı eksik Beşiktaş'la 12 puanlık bir fark oluştuğunu gösteriyor. Sezon uzun bir maraton evet ama bu fark
Şimdiden baskı yaratır.
kesinlikle rakipler üzerinde şimdiden bir baskı yaratmaya başlamıştır. Ayrıca bu puan avantajı Avrupa maçlarına daha rahat odaklanma veya lig içinde ufak tefek kayıpları tolere etme lüksünü getirebilir.
Doğru bir nokta. Konyaspor maçında yaşanan ve kaynaklarda yer alan ilginç bir tribün olayına da değinelim mi kısaca?
Ha, o tezahürat olayı mı?
Evet.
Torreira'nın golünden sonra taraftarların Fenerbahçe'nin eski başkanı Ali Koç'a yönelik bir tezahürat yaptığı belirtiliyor. Haber başlığı Galatasaray'dan Ali Koç'a gönderme şeklinde.
Evet, bu tür tezahüratlar, yani özellikle ezeli rekabetin olduğu atmosferlerde zaman zaman duyulabiliyor maalesef. Taraftar kültürü ve rekabetin saha dışına taşan yansımaları olarak görülebilir.
Rekabetin bir parçası diyelim.
Bizim buradaki amacımız bu tür olayları yorumlamak veya taraf tutmak değil tabii. Sadece kaynaklarda geçtiği şekliyle yaşanan bir durum olarak aktarmak. Futbolun sosyal boyutu, taraftar dinamikleri bunlar.
Aynen öyle. Evet, Galatasaray'ın son durumunu epey detaylı konuştuk gibi. Müthiş galibiyet serisi, Rams Park'taki o kale, Konyaspor maçındaki kilit anlar,
Uğurcan'ın kurtarışları,
Icardi'nin dönüşü, Yunus'un formu, Torreira'nın hem golü hem o düşündürücü özeleştirisi.
Singo'nun adaptasyonu, Gomis'in desteği, Osimhen'in durumu bayağı zengin bir gündemdi hakikaten.
Dolu dolu konuştuk.
Kesinlikle zengin bir gündemdi. Ama tüm bu olumlu şeylerin arasında benim aklımda en çok kalan yine Torreira'nın o "şu anda çok iyi değiliz, gelişmeliyiz" sözü oldu.
Evet, o önemliydi.
Ligde bu kadar rahat giderken bile takım içinden böyle bir sesin yükselmesi bence Galatasaray'ın en büyük gücü olabilir. Çünkü bu hedeflerin sadece ligle sınırlı olmadığını,
Ve Avrupa standardını yakalama arzusunu gösteriyor.
aynen öyle. Rehavetin en büyük düşman olduğu yerde bu farkındalık çok kıymetli bence.
Çok güzel bir noktaya değindin. Peki tam da bu noktadan hareketle sana son bir soru sorayım o zaman. Galatasaray ligde bu kadar dominant bir görüntü çiziyor. Diğer tarafta Frankfurt gibi farklı bir yenilgi alıyor ve önünde Liverpool gibi dev bir rakip var.
Zorlu maçlar kapıda yani.
Aynen. Bu tabloya bakınca takımın ligdeki oyunuyla Avrupa'daki ihtiyaçları arasında nasıl bir fark görüyorsun? Yani ligdeki bu güç Avrupa'ya ne kadar yeterli?
Kritik bir soru.
Takımın en çok hangi alanda kendini geliştirmesi gerekiyor sence? Özellikle o zorlu Şampiyonlar Ligi arenası için senin bu konudaki düşüncelerin neler? Belki bir sonraki sohbetimizde bunu daha da derinlemesine konuşuruz.
Olabilir. Güzel bir konu olur.
Bu keyifli ve bilgilendirici sohbet için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Siz de sohbetimizi beğendiyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.